Kaza Konya'nın Meram ilçesi Karaman Caddesi üzerinde Hadimi Park yakınlarında meydana geldi. Alınan bilgiye göre yolun karşısına geçmek isteyen altmış yedi yaşındaki anne Şerife B ile engelli kızı Dilek B'ye N O idaresindeki otuz dört T L beş bin yüz doksan altı plakalı tır çarptı. Meydana gelen feci kazada anne olay yerinde hayatını kaybetti, kızı Dilek B ise ağır yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan Dilek Bey ise sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Yolun karşısına geçmek isteyen anne ile kızına çarpan tır sürücüsü N O polis ekiplerince gözaltına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.